Bir tek bana yetmezmiş.
Affetmedi usta.
Hira bir dakika. Abimle aranızda neler oluyor bilmiyorum. Ama onu hiç böyle kötü görmemiştim.
Keşke bir özürle geçseydi her şey.
Raşit! Raşit! Dinleyeceksin lan beni.
Ya çorba yapmıştım. Belki sen de içersin diye.
Bunu yapmak zorunda değilsin. Kendine.
Pişmansın, biliyorum. Bu yüzden özrünü kabul ediyorum.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Orhun sonunda sınırlarını zorlayacak ve Hira'dan özür dileyecek. Ama Orhun hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaşacak. Hira ilk başta Orhun'un özürünü kabul etmek istemeyecek. Çünkü Hira zamanında çok büyük acılar çekmişti. Bu yüzden de Hira'nın kalbi kolay kolay iyileşmeyecek. Keşke kolay olsaydı diyecek Orhun'a. Orhun bu sözleri duyunca adeta yıkılacak ve konağı terk edecek. Orhun artık nasihatlarla hayatını ilerletmesin. Orhun bir an önce Hira'ya aşık olduğunu Hira'ya itiraf etsin diyenler videoyu beğensin lütfen. Bizler artık birbirlerini tekrarlayan sahneleri izlemekten çok sıkıldık. Neredeyse sezon finali geldi ama bir türlü Orhun'un Hira'ya karşı olan duygularını açıkladığı sahneleri göremedik. Ve tüm seyirciler de şu anda Orhun ve Hira arasında yaşanacak bir aşk sahnesini bekliyor. Umarım senarist bir an önce bu sahneleri izletir. Ama Nazmiye Hanım ne zaman güzel sahneler yazsa arkasında kötülük yazmayı ihmal etmez. Eminim ki yine bu şekilde sahneler yazmaya devam edecektir. İlerleyen bölümlerde Orhun ve Hira arasında yeni gelişmeler olacak. Orhun duygularını Hira'ya karşı açıklayacak. Ama eminim ki kötülük sahneleri de arka arkaya gelmeye başlayacaktır. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen fikirlerinizi yorum olarak iletmeyi unutmayın bizlere.